Çık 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 sol taraftan çık, sol taraftan çık, orta arası karşıla bunları. Orta arası karşıla aslan parçaları haydi. Haydi aslan parçaları gir. Gir sol taraftan, sol taraftan gir, sol sol taraftan orta arası sonuna doğru, orta arası sonuna doğru bas. Bas orta arası sonuna bas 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 bas. Onların yarı sahaya gir. Onların yarı sahaya gir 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 aslan parçası.
Sol taraf kule altı, sol taraf kule
Gir aslan parçası. Aynen bu şekilde sol tarafa. Şamanlar hazırlan. Şaman hazırlan. Çok güzel aynen bu şekilde. Haydi aslan parçası aç farkı. Haydi jadenin aslanları sol taraftan yığıl. Sol taraf. Onların yarı sağ. Onların yarı sağ. Onların kapı önü sol taraf. üç, iki, bir. Şaman gel patla. Şaman gel patla. Şaman gel patla aslan parçaları. Haydi beyler kara bir destek ver karambole. Haydi aslan parçası haydi. Haydi beyler sol tarafa, sol taraf yarı sağ bak, sol taraf yarı sağ. üç, iki, bir. Şamanlar gel tekrardan bas. Tekrardan bas aslan parçası aynen bir şekilde. Haydi haydi beyler, haydi beyler onların yarı sağ. Onların yarı sağ yüklen, onların yarı sağ yüklen, yüklen, yüklen. yüklen.
Onlar kapının sol,
sol taraf.
Karabüyler okçuları unutma.
iki, bir, kapının önüne, kapının önüne gir, kapının önüne gir, kapının önüne gir şimdi şaman. Kapının önüne gir şaman. Gir kapının önüne, gir kapının önüne aslan parçaları haydi. Haydi beyler haydi, sayı verme, sayı verme, sayı verme. Haydi aslan parçası. Haydi beyler sol tarafa hazırlan. Sol taraftan yüklen, sol taraftan gel, sol taraftan gel. üç, iki, bir. Sol tarafa bas şimdi. Ortalaşın sonuna doğru bas. Bas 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 aslan parçası bas bas bas.
Onlar kapının sol tarafı.
Haydi beyler. Haydi aslan parçaları bas. Bas aslan parçası sol tarafa, sol tarafa yüklen. Haydi beyler dönüyor savaş dönüyor. Haydi beyler siz bu savaşı çevirirsiniz.
Okçuları bırakma, okçuları bırakma. Karabüyler okçuları bırakma.
üç, iki, bir. Gir şimdi, gir şimdi, gir şimdi sol tarafa. Karabüyler okçu bırakma. Yakın ekibi okçu bırakma. Haydi aslan. Bak karabüyler ve okçular soldan çıkıyor, tamam mı? Sol tarafa geç okçu.
Zaten.
Tam sol tarafa geç okçu. Hazır ol.
Abi elli yapın şurayı.
Abi az bekle, az bekle, az
Ya girişi sol.
Bekle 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 bekle. Ya gir savaşa, yedekler de girsin ya. Gir savaşa ya.
Lan kimse girmiyor, girmiyor.
Allah'ım ya.
Biri girince düşmezsin elli. Daha girmeye çalışın. Gir.
Hazır ol, öne çık, öne çık, öne çık, bekle, bekle. Öne çık, bekle. Sağ taraftasın. Adamlar ortalaşta karşılayacaksın.
Skillin dolmadan kalkma. Sakın.
Bakın ortalaşın sağ tarafına doğru geleceksin. Kara bir destek vereceksin. Şamanları seç. Hazır ol. On skill basıldı mı?
Evet.
üç, iki, bir. Bas sağ taraftan, bas sağ taraftan, bas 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 bas.
Saymadı, saymadı.
Bekle.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Geri çık, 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 yerine geç. Şimdi sağ, çık, bekle, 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 bekle. Sağ taraftan bekle, bekle. Yerine geç, yerine geç.
Bekle, bekle.
Bekle. Öne doğru çık, öne doğru çık. Öne doğru çık.
C S A Tarsus'u kesti abi.
Git çık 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 sağ taraftan çık sağ taraftan çık sağ taraftan çık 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 çık. Sik lan bunları. Haydi beyler girin kapılarına lan, girin kapılarına aslan parçaları, gir kapılarına. Haydi beyler, haydi beyler sağ tarafa bas şimdi. Bas şimdi sağ tarafa. Haydi aslan parçaları beyler. Basın şimdi. Onlar kapı önüne hazırlan. Hazırlan onlar kapı önüne. üç, iki, bir sağ tarafa onlar kule önüne. Gel şimdi, gel şimdi. Gel şimdi sağ, sağ tarafa. Gel şimdi sağ tarafa. Bas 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 bas.
Bas aslan parçası onların kapı önüne. Bas şimdi beyler. Haydi beyler onların kapı önü. üç, iki, bir onların kapı önü gel şimdi. Gel şimdi onların kapı önüne. Gel şimdi onların kapı önüne. Gel bas gel bas gel bas. Bombardıman et lan burayı. Haydi beyler duman ediyoruz lan burayı. Bas jadenin aslanları. Basın lan basın basın. Basın lan kapılarına. Yan sikilerle beyler. Haydi beyler. Şamanlar hazırlan. üç, iki, bir ölen petini çağırıyor. Bas kapılarına bas kapılarına yüklen. Yüklen kapılarına aslan parçası sağ taraftan bas. Sağ taraftan bas. Şimdi be beyler sol tarafa hazırlan. Sol tarafa doğru hazırlan. üç, iki, bir sol tarafa yüklen. Yüklen jadenin aslanları sol tarafa kule önüne yüklen. Kule önüne yüklen. Dağınık bir şekilde patla. Patla doğru dağınık bir şekilde sol tarafa. Sol tarafa dağınık bir şekilde patla. Patla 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 patla. Haydi aslan parçası. Haydi aslan parçası. Onlar kapı önüne ölen petini çağırıyor. üç, iki, bir onlar kapı önüne şimdi yüklen. Yüklen onlar kapı önüne. Haydi aslan parçası jadenin aslanları dağınık bir şekilde. Ölmüyorsun. Ölmüyorsun. Sol tarafa. üç, iki, bir. Bas şimdi onların kapı önüne. Bas şimdi onların kapı önüne. Haydi aslan parçası. Haydi aslan parçası bas. Haydi aslan parçası bas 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 bas. Jadenin aslanları yüklen. Yüklen jadenin aslanları. Yüklen beyler onların kapı önüne yüklen. Aç lan farkı. Aç farkı jadenin aslanı aç farkı. Ölen petini çağırıyor. üç, iki, bir şamanlar gel kapı önüne patla. Şaman gel kapı önüne patla. Şaman gel kapı önüne patla. Haydi aslan parçası kapı önündesin. Haydi beyler aç farkı aç farkı öne geçtik öne geçtik öne geçtik. Haydi beyler üç, iki, bir jadenin aslanları bas şimdi ortada. Bas şimdi bas şimdi onların kapı önüne. Bas şimdi sağ tarafa sağ tarafa sağ kapı sağ kapıya sağ kapıya üç, iki, bir sağ kapıya bas şimdi bas şimdi bas şimdi sağ kapıya.
User was moved out of your channel.
Bas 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 bas. Haydi beyler haydi beyler onlar kapı önü üç.
Karabüyler uçuruma Karabüyü uçuruma
Hazır ol, hazır ol, hazır ol. Onlar kapı önü. üç, iki, bir, bas lan. Bas lan onların kapı önüne. Bas jadenin aslanı, bas şimdi onlar kapı önüne bas. Bas şimdi sol tarafa doğru geç. Sol tarafa doğru geç. Sol tarafa doğru bas. Uçuruma doğru bas. Uçuruma doğru bas. Uçuruma doğru bas. üç, iki, bir, sol tarafa doğru geç. Sol tarafa doğru geç. Sol tarafa doğru geç. Hazırlan. Şaman hazırlan. üç, iki, bir, şaman bas şimdi sol tarafa en uca doğru bas. Haydi okçular destekleyin beyler. Haydi beyler aç farkı lan jadenin aslanı. Aç farkı. üç, iki, bir. Bas lan bas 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 bas. Bas jadenin aslanı bas sol tarafa bas. Bas sol tarafa. Haydi beyler haydi haydi jadenin aslanları. Haydi beyler hazırlan şaman. üç, iki, bir kapı önüne. Kulenin altına bas. Kulenin altına bas şimdi. Bas şimdi kulenin altına jadenin aslanı. Bas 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 bas. Aç lan farkı. Vermiyorsun lan bunlara savaşı. Verme lan aç farkı. Haydi beyler var gücünüzle. Var gücünüzle. Çık lan üstlerine. Çık üstlerine. üç, sol tarafa. üç, iki, bir sol tarafa son kez bas. Bas sol tarafa lan bas sol tarafa. Vermiyorsun lan. Verme lan savaşı verme bunlara. Verme savaşı. Sen de iş sende. Haydi beyler onlar onlar kapı önüne üç, iki, bir bas şaman bas şaman onların kapı önüne bas. Bas şaman onların kapı önüne bas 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 bas. Bas şaman haydi Allah'ını seveyim bas. Haydi haydi beyler aç farkı. Haydi beyler hazırlan. üç, iki, bir. Onlar kapı tarafı sağ taraf. Onlar kapı sağ taraf. Yüklen yüklen yüklen. Haydi aslan parçası yüklen. Onlar kapısı sağ taraf. Haydi beyler onlar kapı önüne gel yüklen gel yüklen gel yüklen gel yüklen. Sıralar sol sıralar sol taraftan gir. Sıralar sol taraftan gir bunlara. Sol, sıralar sol taraftan gir şamanlar sağ taraftan kapı önüne.
Kapı önüne gir. Kapı önüne gir. Kapı önüne gir şimdi. Gir şimdi kapı önüne. Gir kapı önüne. Haydi aslan parçaları. Haydi jadenin aslanları. Haydi fark kapandı. Gir lan kapı önüne bunların. Gir kapı önüne. üç, iki, bir. Jadenin aslanları. Gir şimdi kapı önüne bunları. Gir kapı önüne. Sağlı sollu parçala bunları. Sağlı sollu parçala bunları. Gir kapının önüne. Haydi beyler.
User was moved out of your channel.
Haydi aslan parçaları. Gir kapının önüne. Çok güzelsin aslan parçası. Uçuruma at kendini. Kimse ölmüyor. Ölen petini çağırıyor. üç, iki, bir. Şaman gel patla. Gel patla o kapı önüne. Gel patla o kapı önüne. Haydi aslan parçaları. Gel patla. Gel patla. Gel patla. Beklemiyorsun. Haydi beyler öne geçtik. Haydi. Haydi beyler sol tarafa doğru bas. Sol tarafa yüklen. Sol tarafa doğru yüklen. Sol tarafa. Onların kapısı sol taraf. Onların kapısı sol taraf. üç, iki, bir. Şamanlar gel bas. Açıyorsun aslan parçası. Hemen yan skillini oyna. Hemen okçularını al. Sıralar okçularını alın. Haydi beyler. üç, iki, bir. Sol kapının önüne. Gel şimdi, gel şimdi sol kapının önüne gel. Gel bas sol kapının önüne. Haydi aslan parçası. Kapı önüne. Şimdi tekrardan kapı önüne. Hazır ol. Hazır ol. üç, iki, bir. Onların yarısı bas şimdi kapı önüne bas. Onların yarısı bas şimdi kapının önüne. Bas kapının önüne. Kimse ölmüyor. Kimse ölmüyor zaten aslanları. Haydi beyler. Kapının içine. Hazır ol. üç, iki, bir. Sağ tarafa doğru yüklen. Gir şimdi, gir şimdi, gir şimdi, gir şimdi aslan parçası. Gir. Gir savaş döndüren. Gir savaş döndür jadenin aslanı. Sol tarafa yüklen. Sol tarafa doğru yüklen. Sol tarafa doğru yüklen. Herkes sol tarafa yükleniyor. Herkes sol tarafa yükleniyor. üç, iki, bir. Şaman bas. Şaman bas aslan parçası. Haydi beyler. Haydi sol tarafa yüklen. Ş sol tarafa yüklen. Karabirler destek verin. Karabirler destek verin. üç, iki, bir. Şaman bas. Şaman bas. Şaman. Şaman haydi aslanlarım. Haydi beyler ölmeden ölmeden kimse ölmüyor. Kimse ölmüyor. Kimse ölmüyor. Ölen ölen kaçsın abi. Ölen petini çağırsın. üç, iki, bir. Kapı önüne gel şimdi. Kapı önüne bas son kez. Bas kapı önüne. Bas kapı önüne. Bas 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 kapı önüne bas. Bas kapı önüne. Herkes kapı önüne yığıl. Yığıl kapı önüne. Yığıl kapı önüne.
Ya bırak be.